Sizinle birlikte yine Ninja Arashi oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size yine şuradaki e, bir tanesini bulmuştuk zaten, dokuzuncu level. Onu da göstereceğim, bir tanesini buldum. Başka da bilmiyorum sanırım. Bulmaya çalışacağız artık. dokuzuncu level'a gidelim. Başlayalım hemen. Evet, şöyle geliyoruz. Şöyle şöyle keselim hepsini. Dikkatli olun, şurada elektrikler var. Şimdi öldürelim. Evet. Şu şekilde hemen. Adam çıldırmış ya. Şunları da kıralım hemen ve şuradaki parayı alıp devam edelim. Geçelim. dokuzuncu level'da biz burada kalmıştık. Şimdi arkadaşlar yani tam da öyle de sayılmaz ama yani onları bulduğumuz için gördünüz mü? Tam da onu bulmak da sayılmaz. Gördünüz mü? Bak bu kardon gibi bu artık neyse kutu. Bu düştü. Buraya ise böyle bir yer var. Az önce de girdiğim istemeden. Evet, şunu diyeyim. Burada yer var. Buraya da girebiliyorsunuz. Burada hiçbir zaman ben yani birkaç defa Ninja Aras'ı sildim, yükledim. Gördüğünüz gibi de öldüm. Sildim, yükledim ve yine de öyle yani hiç orada karşılaşmadım öyle olacağından. Ama yani siz yine de bakın. Size orada o paran şeylerden olabilir. O yüzden şunu da açalım. dokuzuncu level. Hemen. Ya öldüm. Neyse. Hemen gidip onu öldüreyim zaten. Zaten tek attık. Şurada bir şey yok. Şunu da öldürelim hemen. Ne? Neyse arkadaşlar, yani internet yok şimdi, yani reklam izleyemeyiz. Param da yok şimdi. Yani bu kadardı yani. Yapma, yapacak bir şey yok yani. Yeniden başlayalım. Yani bir tanesini de yerini göstermiş oldum. Bulursam yine videosunu çekeceğim zaten. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu beğenirseniz beğenip abone olmayı unutmayın.